Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. Plata. O plomo. Dümen yapan rapçilere koruluyorum Sonra 5 dakika geçiyor bunu unutuyor 21 yaşında oldum bir Escobar Sanki paraları koyacak yer bulamıyor Hako yeni nesil Escobar Alıyorum bir saate 35 bin dolar Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim Olan ona göre konser yazı. Bir yanım elit bir yanımda psikopat Hiç kolay olmadı şerefe masayı donat Yola çıktığımda bulduğumu değişmedim Bir tane dostum var ona derim can polart yeah. Biliyorum bebek beni tanıyorsun Yarı kuruyum yarı elit bunu seviyorsun Isarlasan bu gece beni deniyorsun Gece bitiyor diyor hako işi biliyorsun Benim dökülmez hayranlarım Arkamdan konuşup duruyorlar hayran Diyor hakon attın bu işi kaptım <laughs> Onlar yapamaz dediler ama yaptım. Herkes konuşuyotun, sen beni anladın. Uçamıyor kelebeğim çünkü altın. Bizimle düşman olan bizden bıkar. Kısaca babalar sözünü tutar. Hako, sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yaptım. Hakon yeni nesil eskobar, alıyorum bir saate 35 bin dolar olan ona göre konser yazar Bir yanım elit bir yanımda da psikopat Hiç kolay olmadı şerefe masayı donat Yola çıktığımda bulduğumu değişmedim Bir tane dostum var ona derim can polart yeah. Hako yeni nesil eskobar Alıyorum bir saate 35 bin dolar Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim Yazacak olan ona göre konser yazar Bir yanım elit bir yanımda da psikopat dostum var ona derim can polla ye